Woo!
Dırırır dırır.
YouTube kanallarınızın isimleri ne?
Benimki de Yusuf Çınar Kuyucu. Abone olur musunuz?
Benimki de
Ben kendi kanalımda da atacağım.
Senin kanalın adı ne?
Mehmet Aras.
Mehmet Aras Kuyucu.
Mehmet Aras Akca.
Benimkine de bak. Benimkine de bakabilir misiniz?
Hadi bay bay.
Benimkinin adı Yusuf Çınar.
Durun merhabalar. Bir gösteri yapacağım.
Benimkinin adı Yusuf Çınar Kuyucu. Bakarsanız sevinirim.
Ne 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 ne
Bu videoyu benim kanalımda da atacağız.
ne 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 ne.
Görüşürüz.